Neyin var senin?
Ay Buse ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Ay çok heyecanlıyım.
Ne oldu anlatsana.
Sıkı dur. Mertler beni istemeye gelecekler kızım.
Aa ne güzel işte Eda'cığım. Bu yüzden mi suratın beş karış? Yoksa sen Mert'le evlenmek istemiyor musun?
Hayır. Ben Mert'i deliler gibi seviyorum.
O zaman neyin var senin?
Mertler geldiğinde yalanım ortaya çıkacak kızım.
Ne yalanı ya?
Evde üvey annem olacak o tekerlekli kötürüm var ya.
Yoksa üvey annen Mert'le evlenmeni istemiyor mu?
Daha neler? Onun haddine mi düşmüş?
E ne o zaman?
Ya Buse, ben Mert'e evdeki tekerlekli kötürümden hiç bahsetmedim. Babamla yalnız yaşadığımı söyledim.
Neden böyle bir şey yaptın Eda?
Ya ne yapsaydım ha? Mert'e o kötürümden mi bahsetseydim? Mert senin ayak bağı, engelli annenle uğraşamam der. Benimle evlenmekten vazgeçerdi.
Of.
Oh, ne yapacağım ben ya?
Ellerime sağlık. Modeli de çok güzelmiş.
Sultanım, kolay gelsin.
Çok sağ ol. Çok güzelmiş. Hem de mis gibi kokuyor.
Ellerimle senin için yetiştirdim sultanım.
Teşekkür ederim sevgilim.
Yine ne yapıyorsun?
Kızımın çeyizine, fiskos masasına iğne oyası.
Ah benim sultanım. Kendini niye yoruyorsun ki? Hazır alırdık.
Eda'm için az bile. Yalçın, Eda'mın düğünü çok güzel olsun. Hiçbir eksiği olmasın.
Sen hiç merak etme sultanım.
Eda'ma canım feda. Ne oldu Yalçın? Yalçın, neden mahzunlaştın öyle?
Bugün tam 20. senesi.
Neyin?
O kara günün üzerinden tam 20 sene geçmiş. Canım benim, sen Eda'm için canını ortaya koydun. Senin yaptığın fedakarlığı çoğu anne öz evladı için yapmazdı.
Yalçın, bu konuyu hani bir daha açmayacaktık?
Sen beni evlat acısı yaşamaktan kurtardın.
Hem biliyor musun? Ben Eda'mın düğünü için güzel bir sürpriz hazırlıyorum.
Ne sürprizi?
Söylenmez, sürprizi işte.
Sahi Yalçın, Eda'nın sevdiği çocuğun adı Mert miydi? Madem Eda o çocukla evlenmeyi çok istiyordu, neden hiç tanıştırmaya getirmedi?
Haklısın. Ne tanışmaya geldiler, ne de istemeye. Bu çocuk kızımızla oyun oynuyor olmasın?
Aman Allah korusun.
O tekerlekli kötürüme büyük bir sürpriz yaşatacağım.
Ne yapacaksın?
Ne olursa olsun benim ve babamın geleceğini karartan o kötürüm üvey anne bozuntusundan kurtulacağım.
Ah, yoksa onu öldürecek misin?
Gerekirse öldürürüm.
Delirdin mi kızım sen?
Merak etme. Onu öldürmekten beter edeceğim. Babamı o tekerlekli kötürümden ayırmalıyım. Ama elimi çabuk tutmam lazım ki bu işi birkaç güne bitirmeliyim. Ben kaçtım Buse.
Vallahi bu Eda'dan korkulur. Eğer Eda babasıyla üvey annesini ayırmayı başarırsa buna en çok Şehnaz sevinir.
Ersin Bey, miras kalan arsadan payıma düşen hisse tahminen kaç para eder? 35-40 bin arası, anladım. O zaman hazır talipleri varken bir an önce satılsın. O paraya ihtiyacım var. Ben o parayla sizden bir şey almanızı rica edeceğim. Ben sizi tekrar arayacağım. Hoş geldin kızım, nasılsın?
İyi değilim.
Hayırdır kızım, neyin var?
Ne o? Derdimi sıkıntımı öğrensen yardım mı edeceksin? Senin kendine faydan yok be.
Kızım, Eda.
Yalan mı? Şu haline bak ya. Yıllardır babamın da benim de başımıza bela oldun.
Başınıza bela mı oldum?
Evet. Anlamıyor musun? Sen hiç aynaya bakmıyor musun ha? Giyinerek, süslenerek hangi sakatlığını kamufle etmeye çalışıyorsun ha? Sen sadece bizim başımıza bela oldun.
Eda. Eda, kızım.
Bela oldun, bela.
Eda. Ne oldu sana? Doğru. Başınıza bela oldum. Şu sakat halimle 20 yıldır başınıza bela oldum. Bela oldum. <laughs> En son Eda'nın dilinden de sıyrılıverdi işte. Sıyrıldı.
Eğer bu kadın yüzünden Mert benden ayrılırsa... Vallahi de billahi de bu tekerlekli kötürümü öldürürüm. Eyvah! Mert arıyor. Ya yine isteme konusunu açarsa? Bu defa hangi bahaneyi uyduracağım? Of! Of! Efendim aşkım?
Eda, babam yine bu kızı ne zaman istemeye gidiyoruz diye tepeme dikildi. Annemi de zor idare ediyorum.
Ay aşkım, babamın işleri uzadı. Ama işlerinin bitmesine az kaldı. Biraz daha sabret.
Eda, annem çok sinirliydi. Bu kız bizi oyalıyor, seninle evlenmeye gönlü yok demeye başladı.
Aşkım, ya hiç öyle şey olur mu?
Eda, farkında mısın? 3 aydır oyalıyorsun bizi. Artık ben de anneme hak vermeye başladım, haberin olsun.
Ya aşkım, ya ne olur anla beni.
Anlamıyorum Eda, anlayamıyorum. Sana bir hafta süre. Artık bize bir gün vermezsen evlenmekten de senden de vazgeçeceğim bilesin.
Bunların hepsi o tekerlekli kötürüm yüzünden. Ama ben senden kurtulmak için ne yapacağımı biliyorum. Beni bu sıkıntıdan kurtarsa kurtarsa Şehnaz abla kurtarır.
Efendim tatlım?
Şehnaz ablacığım?
<laughs> Eda kendilerine ayak bağı olduğumu düşünüyorsa <laughs> Yalçın da öyle düşünüyordur. Yalçın halime acıdığı için. <laughs> Vefa borcu olduğu için söyleyemiyordu. <laughs> Eda, kızım. <laughs> Gitti. Hiçbir şey demeden kapıyı çarpıp gitti işte. <laughs> Eda da Yalçın da artık benden bıktılar. Kötürüm haline daha ne bekliyordun Zeynep? Daha ne bekliyordun? Ne bekliyordun? <laughs>
Ay, bu senin söyledikleri eğer doğruysa. İnşallah Allah'ım, inşallah.
Ha. Eda'cığım hoş geldin canım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Şehnaz abla, benim başım belada.
Ne oldu Eda'cığım?
Sevgilim Mert, ailesiyle beni istemeye gelecekler ya.
Hı hı.
İstikbalimi sakat üvey anne yüzünden karartamam. Ya o sakat üvey anneden kurtulmama yardım et.
İyi ama nasıl?
Teşekkür ederim.
Babacığım,
Sağ ol kızım.
Şehnaz ablacığım.
Sağ ol canım.
Börekler enfesti.
Herhalde babacığım. Şehnaz ablam yaptı.
Ellerine sağlık. Hazır yufkadan mı yaptın?
Yok yok, 5 dakikada açıverdim.
Maşallah.
Şehnaz abla, beni iyice mahcup ediyorsun ama.
Aa, niçin Eda'cığım?
Sen bize misafir geldin ama geldiğinden beri her işe sen koşuyorsun.
Şehnaz Hanım, Eda haklı.
Aslında bir taraftan bu duruma hiç şikayetçi değilim ama yaptığın yemekler enfesti. <laughs> Ellerine sağlık. Hatta o kadar çok yedim ki bunları nasıl yer açılacak hiç bilmiyorum.
Afiyet olsun canım.
Bu evde böyle güzel yemeklere alışkın değiliz tabii. Ne yapalım? Evde benden başka ev işleriyle uğraşan olmayınca.
<clears throat>
Aa, ama Eda'cığım haksızlık ediyorsun. Zeynep annem var ya.
<laughs> O mu? <laughs> O sadece görüntüde var. Hem o hala bizden medet umuyor.
Eda'cığım, tatlım, benimle bir gelir misin yukarıya?
<laughs> Bir saniye.
Ah. Yesenize. Ben yiyeyim o zaman.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ne yapmışım babacığım?
Aşağıda misafir olduğu halde neden Zeynep anneni küçük düşürüyorsun?
Ben mi? Ne küçük düşüreceğim babacığım?
Yok ev işlerine yardım etmiyormuş. Yok evde varlığı yokluğu belli değilmiş. Ne demek oluyor bunlar?
Yalan mı?
Of Eda, of.
Baba, şaşırıyorum sana. Bunca yıl ayak bağı olan kötürüm bir kadına nasıl tahammül ediyorsun? Anlamıyorum seni.
Eda, senin ağzın ne diyor?
Baba, gel otur. Gel. Bir sinirlenme, dinle. Ya baba.
Nankörlük ediyorsun ama bak yeter.
Baba, inan ki ben kendimi düşünmüyorum. Seni düşünüyorum babacığım. Ben yakın zamanda evlenip bu evden çıkar giderim. Ya sen ne yapacaksın? Tekerlekli sandalyeye mahkum kötürüm bir kadınla baş başa kalacaksın. Bunca yıl bu evin işlerini hep ben yaptım. Ben evlendikten sonra evin işlerini kim yapacak baba?
Ben ne yapılacağını bilirim.
Baba, boşansan diyorum. Tekrar evlensen.
Ne diyorsun sen Eda?
Senin iyiliğin için baba. Eli ayağı düzgün biriyle evlensen fena mı olur?
Bu söylediklerini duymadım ve işitmedim. Şimdi içeri girelim. Zeynep annenin gönlünü al ve ondan özür dileyeceksin.
Sen merak etme baba. Ben o tekerlekli kötürümü bu evden gönderince o zaman sen benden özür dileyeceksin. <laughs>
Allah'ım sen bize yardım et. Eda'ma ne oldu böyle? Neden annesini bu kadar üzüyor? Annesinin kendisi için yaptığı fedakarlığı bir bilse, ona kul olur, köle olur. Söylesem mi acaba? Yok, yok söyleyemem. Hem söylersem Zeynep beni affetmez ki. Bir şey yapmalıyım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.